Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda YoloV10 kullanacağız. YOLO'nun en son versiyonu olan YoloV10 ile nesne tanıma yapacağız. Hem genel nesne tanımayı COCO datasetle hem de özel nesne tanıma yapacağız. Ve gördüğünüz gibi 10 TL'yi ve 20 TL'yi tanıtmak için eğitim yapacağız. Kendi özel verimizi eğiteceğiz ve ondan sonra da bunu nasıl YoloV10 kullanarak nasıl nesne tanıma yapacağımızı hep beraber işleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Evet, her zamanki gibi PyCahrm kullanacağız. Ama aynı zamanda Google Colab'da kullanacağız. Ve Google Colab'ı eğitim için kullanacağız. Şimdi ilk adım olarak nereden başlayalım? Önce YoloV10 kullanmak için hangi adımları kullanmamız gerekiyor? Bundan bahsedelim. Şimdi öncelikle YOLO V10'u kullanabilmek için bir takım yüklemeler yapmamız gerekiyor. Ultralytics'te ne yapıyorduk? From Ultralytics <clears throat> import YOLO diyorduk. Ama burada import YOLO V10 diyeceğiz ama burada önemli bir farklılık var. Öncelikle bir pip install yapmamız gerekiyor. Bu pip install'u yapacağımız yerde bu YOLO V10'un bulunduğu GitHub sitesi. O da burası. YOLO V10'u geliştiren takım böyle bir GitHub sitesinde bizlerle bunu paylaşmışlar. Ve hatta performansını da karşılaştırmışlar öncekilerle. Gördüğünüz gibi her yeni çıkan YOLO versiyonu kendini en köşe noktaya, en iyi noktaya yerleştiriyor. Ve bunun da yine nano versiyonu, small versiyonu, medium gibi büyük versiyonları var. Ben bugün nano versiyonunu kullanacağım. Öncelikle yine unutmadan söyleyelim. Buraya fareyle tıklayarak indirilenler klasörünüze bu ağırlık dosyasını, yani YOLO V10 n.pt dosyasını indirmeniz gerekiyor. Ben onu indirdim. Tabii ki PyCharm'da yeni bir proje açtım. Adına YoloV10 dedim. Ve YoloV10.pt dosyamı da indirerek bu klasörün, yani bu PyCharm projemin içerisindeki bu klasörün içerisine yerleştirdim. Bu birinci yapmamız gereken. İkinci yapmamız gereken de bakın şu pip install satırını, komutunu işletmemiz gerekiyor. Bunu Ctrl C ile kopyalayabiliriz ya da ben buradan copy diyeyim. Sonra aşağı inerek burada bakın terminali açmanız gerekiyor. Burada bu yolu izlememiz gerekiyor bunu yüklemek için. Ve özellikle bakın burada local'in içinde olduğunuza emin olun. Buna emin olmak için buraya bakın ls yazdığınızda bakın benim şu anda YOLO V10'un içerisinde olduğumu, yani bu klasörün içerisinde olduğumu teyit etmem lazım. Sonra da Ctrl V ile yapıştırarak bakın bu az önce size gösterdiğim GitHub sitesinden, yani şu adresten Neyle? Git kullanarak, pip install kullanarak bunu indireceğiz. Bunu ben daha önce yaptığım için ben buna enter'a bastığım zaman bende zaten bir değişiklik olmayacak. Fakat sizin bunu ilk başta yaptığınızda bunları yüklüyor olması lazım. Ben de bunu yüklemiş olduğu için şu anda bunun herhangi bir değişiklik yapması gerekmiyor. Fakat belli bir süre alıyor bu. Belli bir süre sonrasında buraya library'nin içerisine sizin bu yeni kütüphaneleriniz gelmiş olması gerekiyor. Bakın herhangi bir şey sizde de böyle görünecek. Yani ilk başta bir şey yüklenmemiş gibi görünecek ama burada library'nin içine gittiğinizde bu dosyaları görmüş olacaksınız. Şimdi bunu ilk başta Coco Dataset ile kullanalım. Coco Dataset'imizde kullandığımızda bakın burada Ultralytics'i de getirmiş olacak. Hemen aşağı inersek Ultralytics'in de bu versiyonlarını getirmiş olacak. Aynı zamanda OpenCV'yi de getirmiş olacak. Ben Supervision'ı ayrıca yükledim. Bunu şu şekilde yükleyebilirsiniz. Pip install, bunu da kullanacağız çünkü. Pip install supervision diyebilirsiniz. Evet, bunu diyerek enter'a basarak Supervision'ı da yükleyebilirsiniz. Çünkü Supervision'ı bir sonraki aşamada kullanacağız. Şimdi ilk adımda YOLO V10 1.py, YOLO V10 2.py ve 3.py diye dosyalarım var. Bir de resim oluşturma dosyam var. Ben şimdi birinciden başlayacağım. Bunları size GitHub sitemizde sizlere aşağıda linklerini vereceğim. Şimdi burada az önce dediğim gibi bu pip install'u çalıştırmanız gerekiyor. YOLOV10.pt dosyanızı, ağırlık dosyanızı, burayı kapatayım şimdi. Buraya bakın, klasörümüzün içerisine yüklemeniz gerekiyor. Bakın bunları açmak için bu klasörünüze gittiğinizde bu dosyaların burada olması gerekiyor. Bir tane de denemek için araba.jpeg dosyam var. Bunu şimdi deneme amaçlı kullanacağım. Bakın from Ultralytics import YOLO V10 diyorum. Şu anki 10. versiyonu yüklüyorum. Sonra model diyorum eşittir YOLO V10, YOLO V10 n.pt yani nano versiyonunun ağırlık dosyasını yüklüyorum. Sonra results eşittir model source araba.jpeg ve confidence level'i veriyorum. Show true diyerek de ekranda göstermesini istiyorum. Bir de bana bounding box'ları göstermeni istiyorum, göstermesini. Şimdi bunu çalıştırdığımda bana ilk adım olarak zaten Coco Dataset için eğitilmiş nano versiyonunun ağırlık dosyalarını kullanarak ekranda bir araba resmini gösterecek. Nesneyi algılayacak. Bildiğiniz gibi işte araba, insan gibi nesneler. Bakın gördüğünüz gibi algıladı. Ekran hemen gidiyor gerçi burada. Önceki versiyonlarda olduğu gibi değil. Ultralytics'in burada direkt kendisi yüklemiyor. Bizim işte burada Git sayfasından, GitHub sayfasından yüklememiz gerekiyor. Şu an bunun çalıştığını gördük. İkinci adımda ne yapalım? Webcam'imizi kullanalım. Dolayısıyla benim şuradaki kameramı kapatmam lazım.
Şimdi webcam'i kullanmak için de YoloV10 2.py dosyasını kullanacağız. Burada da bakın CV2 hata verirse önce pip uninstall OpenCV Python, sonra da pip install OpenCV Python diyerek OpenCV Python'ı bir silip bir daha tekrar yüklemeniz gerekiyor. Şimdi buradaki kodu anlatacağım ben size ama şöyle aslında bakın burada bizim bir OpenCV'de her zaman yaptığımız gibi video capture'la kameramızı açıyoruz. Eğer kamera açılmadıysa bize kameradan görüntü gelmiyor mesajı versin. Sonra bizim bakın Supervision'ın Bounding Box Annotator'ını ve Label Annotator'ını kullanarak ekranda algılanan nesneyi göstermesini sağlayacağız. Bir while true döngüsü içerisinde algıladığımız frame'leri bize bulunan nesneleri göstermesi açısından detections'a atayacağız. Detections'larımızı da annotated image olarak eşitledikten sonra bu bounding box'ları oraya atadıktan sonra bu annotated image'leri ekranda göstermesini isteyeceğiz. Tabii ki escape tuşuna bastığımızda çıkabileceğiz programdan. Şimdi bunu çalıştıralım. Tabii bilgisayarın hızına göre bu çalıştırma süresi biraz zaman alabiliyor. Bakalım o hatayı verecek mi? Ben bu uninstall işini yaptım zaten. Ama tekrar yüklediğim için belki o sorun tekrar gelebilir. Ama eğer sizde bu problem çıkarsa, yani CV2 ile ilgili bir haber hata verirse OpenCV ile ilgili, ben de hata vermedi şimdi. Bakın ekranı açıyorum. Şu anda YoloV10 en son YOLO versiyonunu kullanarak nesneleri COCO dataseti kullanarak algılıyoruz. Cep telefonunu, işte şişeyi algılıyor. Şu anda burada YoloV10 yani 10. versiyonu PyCahrm ile kullanabiliyoruz. Şimdi kendi özel veri setimizi eğitmek için ne yapacağız? ESC tuşuna basarak çıkabilirim buradan. Evet, kameramı yine açıyorum. Şu ana kadar biz ne yaptık? YOLO V10'un kendi önceden eğitilmiş nano versiyonunu, ağırlık dosyasını kullandık ve bununla nesne tanıma yaptık. Şimdi ben özel olarak bakın işte 10 TL'yi ya da 20 TL'yi tanıtmak için özel bir eğitim yapacağız. Bunun da ben önceden çalışmasını yaptım. Şöyle bir video hazırladım. Video üzerinden giderek anlatacağım size. Bakın öncelikle resim oluşturucu diye bir py dosyamız var. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Bu ne yapacak? Bize şimdi biraz sonra ben bunu uygulayacağım. Ekranda ekran açılacak. Sonra her S tuşuna bastığınızda size bir bakın şurada gördüğünüz gibi resim oluşturacak. Bir klasör içine çekilen resimler diye bir klasörün içerisine bu resmi oluşturacak. Ben 10 lirayı ters düz çevirerek 10'ar adet resim çektim. Toplamda 40-41 adet resim oldu. 10 20 tane 10 TL için, 20 tane de 20 TL için çektim. Videoyu arada ileri alabilirim. Bakın burada 20 TL'yi de şimdi S tuşuna basarak kaydediyorum. Ekrana kaydediyoruz. Ve bu resimleri oluşturuyoruz. Bakın bu oluşturduğumuz resimler, hatta videoyu durdurayım. Benim burada çekilen resimler diye bir klasörüm var. Buraya bunları kaydediyor. Yaptığı iş bu. Şimdi videoyu devam edelim. Videomuzda öncelikle ne yapıyoruz? Özel nesne eğitimi için bunların resimlerini oluşturuyoruz. Bu resim oluşturma işini farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Ben en kolay, en hızlı yöntem olarak bunu buldum. Şimdi bunları oluşturduk bakın. Ne yaptık? Şöyle biraz hızını arttırabilirim videonun. Evet, çekilen resimler isimli klasöre gittik. Burada bu resimler mevcut artık. Bu resimleri şimdi alacağız. Ne yapacağız? RoboFlow'u da kullanarak bu resimlerin etiketlemesini yapacağız. Etiketleme biraz uğraştırıcı bir iş. Ben o yüzden tabii ki normalde binlerce resim olması lazım. Ama ben 40 adet resim yaptım. Şimdi bakın RoboFlow'u açtım. Sign in yapıyorsunuz. RoboFlow'a kendiniz giriyorsunuz. Sonra proje adını tanımlıyorum. Proje adına işte ne diyoruz? TL 10-20 TL diyebiliriz. Evet, biraz hızlandırmakta fayda var. Evet, şöyle 1,5 yapalım. Annotation Group'a da işte TL diyebiliriz. TL'yi tanıtıyoruz çünkü. Türk lirasını tanıtıyoruz. Ve sonrasında da bakın Object Detection var seçili. Create Public Project, oraya tıklayarak biraz sonra tıklayacağım ben oraya. Ve ilerliyoruz. Şöyle çekeyim. Şimdi de bu dosyaları ne yapacağız? Ctrl A ile Ctrl A'ya basarak klasörün içinde hepsini seçeceğiz ve buraya taşıyarak kopyalayacağız. Kopyaladıktan sonra bakın Save and Continue'ye basıyorsunuz ve bunları RoboFlow'a aktarıyor. RoboFlow'a aktardıktan sonra bakın Not annotated diyor. 41 tane resim henüz annotate edilmedi. Yani etiketlenmedi. Şimdi bunları tek tek etiketleme işi var. Burada bakın en aşağıda Start Manual Labeling var. Oraya tıklayacağız. Ben burada önce bunu tekrar orayı bulana kadar Annotate Images'e tekrar giriyorum. Bakın şurayı tıklayacağım biraz sonra. Start Manual Labeling. Sonra da aşağıda Assign in Images diyor. Assign Images'e tıklayarak etiketleme işlemine başlayabiliriz. Şimdi ne yapıyorum? Resimleri tek tek seçiyorum. İlgili alanı, o paranın olduğu alanı seçip buraya 10 TL diyorum. Çünkü bunun 10 TL etiket ismi. Ve bunu bütün resimler için tek tek yapmam lazım.
Ben şimdi tabii videoyu hepsini göstermiyorum ama birkaç tanesini göstererek size, bakın save enter diyor. Sonra her seferinde geri çıkıp her seferinde bunları etiketlemesi yapılmış olarak azalıyor resim sayısı. Bakın annotate iki tane annotate ettim. Şimdi devam ediyorum. 10 TL'lerle ilk başta onları tamamlıyoruz. Sonra 20 TL'lere geçeceğiz. Onların da etiketlemesini yapacağız. Evet, burada RoboFlow ile ilgili süreç bu şekilde tek tek yapılması gerekiyor. Burada aslında belki daha işimizi kolaylaştıran yöntemler var. Bununla ilgili videolar yapmıştım daha önce. Onlara da bakabilirsiniz. Ama ben bu videoda RoboFlow'da 40 adet resim için tek tek yapmayı tercih ettim. Şimdi 20 TL'lere geçtik. Bunlara da bakın 20 TL yazmam gerekiyor. Sınıf ismini doğru girmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde ne yapacağız? Resimlerimizi tamamlayacağız. Evet, biraz belki ileri alabilirim. Bakayım ne durumdayım. Evet, şimdi bakın annotated 41 tane annotate etmişim bunları. Resimleri tamamlamışım. Her birini etiketlemişim. Şimdi RoboFlow'da bakın artık şeye geçiyorum. Bunları generate'e tıkladım. Bakın demin generate vardı, oraya tıkladım. Ondan sonra bunların şey yapılmasına geliyoruz. Artık train, valid ve test olarak ayrıştırılmasına geliyoruz. Dataset'e gidiyoruz. Dataset'imize tıkladıktan sonra bakın dataset'imizi görüyoruz. Biraz sonra generate'e tıklayarak bu işlemi başlatacağım. Generate'e geldiğinizde de bir takım seçenekler var. Pre-processing var, augmentation var. Augmentation şu demek. Mesela benim şu anda 40 küsur tane resim var. Bunların artırılması için bir takım yöntemler. Mesela ben flip yöntemini seçebilirim. Parayı ters düz tutmuş olabilir ya da sağa sola yan dönmüş olabilir. Bu şekilde resim sayısını 99'a çıkaracağım. Bakın create'e tıkladığımda bakın bana 99 resim üretme şansı verdi. Ama daha fazlası için biraz ücret ödemek, upgrade etmek gerekiyor. Şimdi create dedik. Create dedikten sonra ne yapacak? Bu resimlerin etiketleri üzerinden bir RoboFlow image dosyaları oluşturacak. Burada train, valid ve test olarak üçe bölecek. Ve buradan export dataset dediğimizde YoloV10 için YOLO V8 formatını kullanabilirsiniz. Çünkü birebir aynı. Format aynı. YOLO V8 formatıyla YOLO V10 formatı aynı. İsterseniz download zip diyerek bilgisayarınıza indirebilirsiniz. İsterseniz de show download code diyerek bir API key vasıtasıyla, tabii ki sign in olmanız gerekiyor. Yani buraya giriş yapmanız gerekiyor. Ben bu yolu tercih ettim. RoboFlow'un bize verdiği bir şey var. Satır kodu var, işte burası. Burada bir API key var. Bu API key kısmını göstermiyorum burada. Herkesin kendine özgü bir API key var. Sonra da Colab'a gidiyoruz. Bunu Colab'da kullanacağız. Şimdi Colab'da bakın az önce size burada bakın burayı durdurayım. Kaynak dosya olarak şurada kaynak web sayfası olarak Nikolay'ın sayfasından faydalandık. Orada bakın kendisi bize bir GitHub Colab sayfası vermiş. Oradan faydalandım. Ben şimdi videoyu buradan devam edeyim. Onun GitHub sayfasını kullandım. Yani bunu eğitim için kullanıyoruz. Öncelikle biz bir şey yapacağız önce. Bir GPU sağlaması lazım bize Colab'ın. Bunun için bu GPU çalıştıracağız. GPU'nun aktif hale gelmesini sağlayacağız. Şimdi ilk etapta bakın yeni bir oturum açtım. Bu yeni oturumda bana şey diyor, önceki oturumu kapatman lazım diyor. Onu kapattım. Ve şimdi bakın şu an bomboş yeni bir Colab sayfası açtım ve bunun üzerinden devam ediyorum. Nvidia SMI dediğinde bakın bana Tesla T4 GPU'sunu verdi. Bunu da açmak için bakın buradan az önce gösterdiğim gibi bunu aktif hale getirmeniz lazım GPU'yu. Sonra bir home directory'si tanımladık. Sonra Supervision'ı yüklüyoruz burada bakın. Supervision kütüphanesini Colab'da da kullanacağız. Onun için burada pip install'la yüklüyoruz. Yine bakın az önce yüklediğimiz GitHub sayfasındaki YoloV10 repository'sini aynen buraya pip install'la yüklüyoruz. Evet, burada gördüğünüz az önce bahsettiğim bu YoloV10'u geliştiren ekibin GitHub sayfasında bu GitHub'dan pip install'la YoloV10'u indiriyoruz. Ayrıca weight dosyalarını yani ağırlık dosyalarını da indiriyoruz. Burada Colab'da galiba S modelini kullanmıştık. İstediğiniz modeli kullanabilirsiniz. Eğitim için de aslında bu önceden eğitilmiş modelleri kullanıyoruz. Bakın burada weights klasörümüz geldi. Bu weights klasörümüz içerisinde bizim bu eğitilmiş ağırlık dosyalarımız var. Şimdi şu aşamada install YoloV10 aşamasını tamamladık. Yani YoloV10'u, Supervision'ı, kurulumunu tamamladık. Bir sonraki adıma geçeceğiz. Bir sonraki adımımızda artık COCO modeli kullanarak deneme yapacağız. Ben bu resimlerden bir tanesini kullanacağım deneme için. Mesela burada bunu ben sağa taşıyıp bu resmi taşıma yoluyla Colab'a aktardım. Ve bunun adını değiştireceğim biraz sonra. Kullandığım isim image img.png olduğu için bu dosyanın adını img.png olarak değiştirdim. Bu dosyayı ne yapacağız önce bir göstereceğiz. IPython display komutunu göstererek resmimiz bu. Bu resimde şimdi YoloV10 kullanarak, S modelini kullanarak bu resmi ne yapalım? Bir resimde nesne tanıması yapalım. Öncelikle bize resme tanıması yaptı ve bu klasöre runs detect predict klasörüne bize dosyaları Nesne tanımasını yaptı. Gördüğünüz gibi parayı da algıladı. 73. grup nesne olarak tanımladı. Ve sonra YoloV10'u Ultralytics'ten çağırıyoruz Colab içerisinde. Ve burada da yine aynı resmin algılamasını ve bounding box koordinatlarını algılatıyoruz. Aynı şekilde bunu ekranda annotator'ları, yani işte bounding box annotator'ları ve label annotator'ları kullanarak da yine nesne tanıması, bakın sıfır insan nesnesi insanı ve parayı algıladı. Şimdi burada işte geldiğimiz nokta RoboFlow'daki o bizim önceki kendi yaptığımız, eğittiğimiz dosyayı alıp kopyalaya tıklayıp kendi tarafımıza geçip bunu yapıştıracağız. Ama ben burayı göstermeyeceğim size, burayı atlayacağım. Ama siz orayı aynen kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. Ve sonra run çalıştıracaksınız. Run deyip çalıştıracaksınız. Çalıştırıldığında bakın bize bu klasörleri oluşturdu. Test, train ve validation klasörlerinin içerisinde image'lerimizi oluşturdu. Şimdi bu image'lerimizi gördük. Image'lerimizin de geldiğini gördük. Şimdi bir sonraki adımda ne yapacağız? Eğitim yapacağız. Eğitim için bakın bir takım hatalar verecek ve bunları ben düzelteceğim. Şu anda bu gördüğünüz satırı çalıştırmak için önce data YAML klasörüm içerisinde değişiklik yapmam gerekiyor. Bu nedenle data YAML'ı açıyorum. Ve burada bakın klasörlerin dosya yolları, özellikle test, train ve valid'in dosya yollarını düzeltmem gerekiyor. Çünkü burada genellikle hata veriyor. Zaten birçok hata verecek ve bunların düzeltilmesini size göstereceğim. Böylece siz de hata verirse nasıl düzelteceğinizi görün. Bakın testin dosya yolunu kopyaladım. Test klasörünün dosya yolunu data YAML dosyasında düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın content başlığı olması gerekiyor Colab'da. Aynı şekilde train'in de yolunu kopyaladığım dosya yolunu. Train kısmının da data YAML dosyasında dosya yolunu düzelttim. Ve aynı şekilde valid klasörünün de dosya yolunu data YAML kısmında düzelttim ve kapattım. Bakın kapattığınızda bu aslında kaydedilmiş oluyor. Tekrar açtığınızda yine doğru halini göreceksiniz. Yani kaydetmeye gerek yok. Sonra bakın çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda, şimdi çalıştırdım, evet. Bakın hata verdi. Home diye bir directory tanımlanmadı diyor. Halbuki tanımlamıştık ama bunu yaparken bir kere daha baştan çalıştırıyor şeyi. Runtime'ı bir daha baştan çalıştırıyor. O nedenle görmüyor. O nedenle ben de home weights dosya yolunu bakın aynı deminki gibi dosya yolunu kopyala dedim ve buraya yapıştırdım. Yine hata verdi. Bakın yukarıdaki home'u da silmem gerekiyor. Onu siliyorum şimdi. Bir kere daha hata verecek. O da data YAML'ın dosya yoluyla ilgili. Bakın aşağıda data YAML dosyasının dosya yolunu beğenmedi. O yüzden bu mevcut değil diyor. Onu da dosya yolunu kopyala dedik ve burada düzelterek data YAML'ı da düzelttik. Şimdi eğitim başlayacak.
Evet, artık eğitim hataları düzelttikten sonra başlayabilir. Yani aslında dosya yolları ile ilgili problemlerimiz vardı. Ve eğitim başlıyor. Ben burada 25 epoch ve batch size'ı 8 seçtim. Yani batch size'ı çok yüksek seçerseniz o da uzatıyor biraz. Epoch'su 25 değil de sizin 300-500 seçmeniz gerekiyor iyi bir eğitim yapmak için. Ama burada ben işimi görsün diye 25 epoch, yani çok uzun sürmesin diye <clears throat> 25 epoch seçtim. Şimdi burada eğitim 25 epoch olduğu için çok uzun sürmüyor. Ama yine de tabii ki belli bir süre alıyor. Bakın 4. 5. 6. epoch'ta her seferinde de ne kadar iyileştirdiğini görebiliyorsunuz. Ben buradan bunun sonucunda ne elde edeceğim? Bir ağırlık dosyası. Ağırlık dosyasının nerede olduğunu bize şimdi biraz sonra söyleyecek ve adı da best.pt olacak. PyTorch dosyası olacak. Ve bu dosyayı alıp sonra ben PyCharm'da bu ağırlık dosyasını kullanarak, yani o YOLO'nun kendi nano versiyonu değil de kendi ağırlık dosyamı kullanarak 10 TL'yi ve 20 TL'yi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi 25 adım bitti ve burada Runs Detect Train 3 klasörüne benim ağırlık dosyamı yükledi. Orayı açıyorum şimdi. Runs Detect ve Train 3 klasörünün içinde weights var. O weights'in içinde best.pt var. Bunu indir diyerek indireceğim. Bana lazım olan ağırlık dosyası bu. Ve benim kendi özel nesne tanıma ağırlık dosyam oluştu. Bu best.pt'yi alacağım. Benim PyCharm'daki klasörümün içerisine kopyalayacağım. Gördüğünüz gibi benim çalışma klasörüm burası. Yapıştır dedim. Artık ağırlık dosyam da var. Şimdi ne yapabilirim? Artık best.pt dosyam var. Önceki yaptığım çalışmanın birebir aynı kopyasını Ctrl C yapıp bir de Ctrl V yapıp adını da 3 diye değiştirip OK diyorum. Ve burada sadece neyi değiştireceğim? YOLO V10 3.py'da burayı best.pt yapacağım gördüğünüz gibi. Sadece YOLO modelimi değiştirdim. Şimdi bunu çalıştırdığımda paralarımızı gösterdiğimizde 10 TL ve 20 TL'yi gösterdiğimizde sizler de göreceksiniz. Başta da göstermiştim. Bizim özel nesne tanıma sürecimiz tamamlanmış olacak. Ve YOLO V10'u bu şekilde kullanmış olduk. 20 TL'yi ve 10 TL'yi nesne tanıma çalışması için kullandık ve başarılı bir şekilde tamamladık. Tabii bazen 10 TL'yi de 20 TL olarak görebiliyor. Ama sadece 10 TL'yi gösterirseniz 10 TL olarak algılıyor. Evet, umuyorum faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar dilerim.